Selam dostlar bugün sizlere telefon yataşını nece boşaltma ve hiç neyi silmeden de silmeden yani şekil video veya programı silmeden nece yataş boşaltma koları ayarlara ayarlarda uygulamalara takılır uygulamalar Burda ən çox istifadə etdiyiniz proqramları daxil olun. Instagram olsun. Depolama daxil olun. Burda mən belə təmizləyirik. Mən belə təmizləyəndə yataş biraz boşalır ve telefon daha yaxşı işleyir. Ve bu formada bir neyse programları Bunları Bu, formada temizleri ve telefon yataşı boşalır ve telefon daha yaxşı işleyir. Bugünlük bu kadar. Videonu beğenip abone olmayı unutmayın.